Öncelikle oyuncularımı kutluyorum. Ee, maça gelince ilk yarı e, bizim oyunumuz değildi bu. Ee, iyi oynamadık. Her aldığımız topu Fenerbahçe'ye verdik. Her aldığımız topu Fenerbahçe'ye verdik. Yani bizim istediğimiz gibi değildi. Biraz da ilk yarıda şanslı sayılabiliriz. Gerçi çok net pozisyonları yoktu. Arkada iyi durduk ama ilk yarıdaki oyundan hiç memnun değilim. Ee, bunu oyunculara da söyledim. İkinci yarı e, biraz daha topa sahip olunca, iyi pas yapınca e, girdiğimiz ilk pozisyon gol oldu. E, onu aslında koruyabilirdik. E, gene pozisyon hatasından bir gol yedik. Ama maç bitiminde gol olması e, ve geri kaçmadık. Yani mağlupken de fazla geri kaçmadık. Beraberken de geri kaçmadık. E, maçın da son, e, golün de son dakikası gelmesi bizim için büyük bir avantaj oldu. Kutluyorum yani şampiyonluğu oynayan e, Fenerbahçe takımını burada yenmek e, zordu. Biz de bunu becerdik. Hayırlı olsun.
Sorumuz var sanırım. Buyurun.
Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Radyo Spor, Ajans Spor. Hocam öncelikle tebrikler. Radyo Spor, Ajans Spor, Nazım Türknaz.
Teşekkür.
Hocam e, bu sezon içerisinde deplasmanda Galatasaray'ı yendiniz. Trabzonspor berabere kaldınız. Şimdi Fenerbahçe'yi yendiniz ama bugünkü maçta diğer maçta oranla daha e, defansif fazlalık mı diyelim, e, önlemler mi diyelim. Sanki Alanyaspor futbolunu göremedik. Bunun belli başlı sebebi nedir acaba?
E, yani zaten ilk yarı ile ilgili bunu e, söylemek lazım.
Teşekkürler.
İkinci yarı ile ilgili değil. E, yani Galatasaray'la ve Trabzon'la oynadığımız oyunu oynayamadık açık söylemek gerekirse. Çünkü o oyunu doksan dakika oynadık. Fenerbahçe maçını kırk beş dakika oynadık iyi oyun olarak. Futbolda bunlar oluyor. Ee, bir de deplasmanda oynuyorsunuz yani gayet normal açıkçası. Ama sonunda her şeye baktığınız zaman herkes neticeye bakıyor, sonuca bakıyor. Sonuç almak önemliydi. E, deplasmanda sonucu almak çok önemliydi. Yani dile getirdim, ilk yarıki oyunla ikinci yarıki oyun arasında çok fark var. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim.
Hocam. Emin Uluç Türkiye, tebrik ediyorum. Ee, Avaziyem yoktu.
Evet.
Ee, o olmayınca
Babacar yoktu. Wilson yoktu. Mia yoktu.
özellikle Fatih'i geri çektiniz. Yani neredeyse ezberlediğimiz bir on biriniz var aslında. Bu iyi bir şey diye düşünüyorum.
Doğru.
Ama Fatih geri çekince bütün orta saha kurgunuz bozulmuş gibi göründü. Özellikle ilk yarıda bunun sıkıntısını çektiniz. Hani iyi gidiyor işler. Namağlup devam ediyorsunuz. Sizin döneminiz en azından. Hani önümüzdeki haftalarda buna, bu tür eksiklere daha farklı bir tedbiriniz var mı? Yoksa yine benzer sıkıntılar olur mu?
Ya futbolda oluyor. Kayseri maçına da, Antalya'daki Kayseri maçında da ilk yirmi dakika istediğimiz oyunu oynayamadık. Ondan sonra oynamaya başladık. Ya futbolda bu iyi oyunu doksan dakika sürmek ve uzatmak çok zor açıkçası. Oyunun belli bölümlerinde rakip, rakibinize top olması, rakibinizin oyuna hakim olması gayet normal bunlar. Ee, ama yani Mecburiyetten Fatih oraya aldık. Fatih çünkü hep biz altı numara olarak kullanıyorduk. Ee, yani eksiklerimize geldiğimiz zaman daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Oyun olarak daha iyi olacağımızı. Yani sonuç olarak zaten baktığımız zaman istediğimizi alıyoruz. Ama oyun olarak daha iyi olacağımızı düşünüyorum ben.